Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Daha önceki videomuzda bahsettiğim bu balık sırtı örgü başlama tekniğini göstereceğim ama bunun iki renklisini anlatacağım. Aynı zamanda üstündeki modelimizin kurulumunu göstereceğim. Şimdi bunun için yine iki şişimizi ve bir miktar ipimizi alıyoruz. İpimizi başlangıç için 3 kat kullanacağız. Önceki videomda anlattığım gibi. Bu şekilde 3 kat yapıyoruz. Buradaki halkanın içinden 3. ipimizi geçirelim. Ve burada bakın şu şekilde alttan taktırıp karşıdan ilmeği çekiyoruz. Aynı şekilde alttan taktırıp karşıdan ilmeği çekiyoruz. Önceki videomuzda detaylıca göstermiştik. Burada ikinci renge nasıl geçiyoruz onu anlatacağım. Şişin bir tanesini çıkarıyorum. Arkadan bir sıra ters örüyorum. Sıra sonuna geldiğimizde ikinci rengimizi alacağız. Burada kenar ilmeğimizi ördüm ve burada 2 ve 3. ilmeğin arasındaki bu boşluğa batıp bir ilmek çıkarıyorum. Bu ilmeğimizi örmeden alıyorum. Diğer ikisinin altındaki boşluğa batıp bir ilmek çıkarıyorum. Bu ilmeğimizi örmeden alıyorum. Tüm ilmekleri bu şekilde alarak gidiyoruz. Tek renkte de aynı işlemi yapıyoruz. Burada sadece buraya bir güzellik katması adına iki renkli yapıyorum. İki renkli örgülerde tercih edebilirsiniz bunu. Sıra sonuna geldik. Son ilmeğimizi örüyoruz. Arkadan kenar ilmeği aldım. Buradaki örmeden alınan sarı ilmeğimizi ters örgü şeklinde örüyorum. Maviler önde, sarılar arkada olacak şekilde. İkisini birden tek seferde. Mavi önde, sarı arkada olacak şekilde. İkisini birlikte tek seferde. Ters örgü şeklinde böyle alarak sıra sonuna kadar gidiyorum.
Son iki ilmeğimizi de aldık. Ve böylece balık sırtının iki renklisini de yapmış olduk. Şimdi bu ilmeğimizle bırakıyoruz. Yani rengimizi bırakıyoruz. Sarı rengimizi alıyoruz. Sarı rengimizi örerken kenar ilmeği ördüm. Bu ilmeğimizi örmeden aldım. Bir ilmek örüyorum, bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek ördüm, bir ilmek örmeden aldım. Örmeden alırken ip arka tarafta duruyor. Son kenar ilmeğimizi de ördüm. Ve şimdi arka yüzden sarıları, yani ön sırada ördüğümüz ilmekleri burada düz örgü şeklinde örüyorum ki öne ters olsun diye. Maviyi yine örmeden alıyorum. Sarıları düz örgü şeklinde örüyorum örgünün arka yüzünde. Mavileri örmeden alıyorum. Sarıları örüyorum, maviyi örmeden alıyorum. Son kenar ilmeği de ördük. Bu sırayı tamamladık. Şimdi sarıyı bırakıp maviye geçtim. Tüm ilmekleri düz örgü şeklinde örüyorum. Herhangi bir işlem yok. Tüm ilmekleri önden düz, arkadan ters öreceğiz. Komple tüm ilmekleri arkadan da ters ördüm. Bu şekilde sıra sonuna geldik. Ve şimdi yine maviyi bırakıp sarıyı aldım. Kenar ilmeğimizi ördüm. Bu altta kenardan sonraki bu ilmeği örmeden almıştık. Şimdi bunu örüyorum. Alt sıradaki örülen bu ilmeği burada örmeden alıyorum. Tam tersini yapıyoruz yani. Evet, kenar ilmeğimizi ördük. Bu şekilde tamamladık. Arka yüzde kenar ilmeği aldım. Mavileri örmeden aldık. Sarıları arka yüzde düz örgü şeklinde örüyorum. Mavileri örmeden alıp sarıları düz örgü şeklinde. Kenar ilmeğimizi de ördük. Sırayı tamamladık. Bu maviyi de yapalım. Modelin net bir şekilde ortaya çıktığını görelim. Ve videomuzu burada sonlandıralım.
Tüm ilmeklerimizi mavi ile düz ördük. Mavi ile sarının uyumu da ayrı bir güzel oldu. Kendini gösterdi. Bakın iki renkli başlama tekniği ve üstte de iki renkli pirinç örgü yaptık buraya. Evet. Burada görmüş olduğunuz gibi mavi ve kremde de güzel oldu. Önden ve arkadan görüntüsü. Çok kullanışlı, hem bebek örgülerinde hem büyük örgülerinde tercih edebilirsiniz. Evet, anlatacaklarımız bu kadar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.